Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki dersimizde VMware'in kurulum işlemini gerçekleştirmiştik. Şimdi ise biraz programı inceleyelim. Tıklıyorum masa üstüne gelen simgeye, kurulum simgesine. Tıkladım ve VMware Workstation Pro 17 açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi programın açılışı bu şekilde arkadaşlar. Burada bir kısım ayarlara dikkat çekmek istiyorum. Önümüzdeki süreçte VMware Workstation programında sanal makineler oluşturarak sanal makinelerle bir takım işlemler gerçekleştireceğiz arkadaşlar. VMware Workstation bu şekilde üstte bir menüsü bulunuyor arkadaşlar. Burada şöyle şekilde şurada Edit kısmı var. Özellikle ilk olarak bu kısımdan bahsetmek istiyorum. Edit kısmında Preferences kısmı var arkadaşlar. Buraya tıkladığımda daha çok kullanacağımız yerlerden sizlere bahsetmek istiyorum. Preferences'a girdiğimizde arkadaşlar normal şartlarda siz daha önce bilgisayarınıza Workstation Pro'yu, VMware Workstation Pro'yu kurmadıysanız eğer burada şu kısımda VMware Workstation Pro'nun default olarak gelen lokasyonu olacaktır. Onu göreceksiniz arkadaşlar. Fakat ben C'nin altında bir sanal makineler isimli klasör oluşturmuştum. Bu klasörün altına sanal makinelerimin dosyalarının bu klasörün altında olmasını istiyorum. Bunun nedeni de şu. Default olarak gelen adres biraz uzun. Akılda tutulması biraz zor oluyor. Ulaşım biraz kolay olmayabiliyor, unutulabiliyor. Öğrenilebiliyor ama unutulabiliyor arkadaşlar. Tekrar tekrar öğrenmektense C'nin altına bir sanal makineler isimli klasör açtım. Ve bu klasörü buradan browse diyerek buradan C'nin altına gördüğünüz gibi şuradan seçtim arkadaşlar. Tamam dedim ve OK dedim arkadaşlar. İlk etapta bunu yapmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten bir kolaylık sağlıyor. Sanal makine oluşturduğumuz zaman VMware Workstation Pro'nun içerisinde birazdan onu da göstereceğim. Oluşturduğumuz sanal makinelerin kurulum dosyaları arkadaşlar. Bu gösterdiğim şuradan Edit'ten, Preferences'tan şu lokasyonun altına kaydediliyor arkadaşlar. Onun dışında size burada göstereceğim menülerden şu an için herhangi bir şey yok arkadaşlar. Gerekli olduğu kadar kullanacağız. Şöyle şimdi bir sanal makine nasıl kurulur? O kısmı anlatmak istiyorum size. Ve sonrasında biraz daha detaya gireceğim arkadaşlar. Hem kullanım açısından bazı anlatacağım özellikler de var.
Öncelikle sanal makinelerimizin kurulumunu istersek Create a New Virtual Machine bu kısımdan, istersek şuradaki sütuna, boş sütuna sağ tıklayıp buradan New Virtual Machine kısmından yapabiliyoruz arkadaşlar. Şuraya tıklayalım. İkisi de aynı yola çıkıyor. Hiç fark etmiyor. Buradan tıkladığımızda bizden Typical ve Custom olarak iki kısım var. Buralarla ilgili çok basit bir şekilde, özellikle şu kısımda çok basit bir şekilde kurulum yapacağız arkadaşlar. Typical kısmını seçiyoruz. Devam ediyoruz. Next dedik. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan kısımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada iki tane seçenek çıkıyor karşımıza. İstersek biz sanal makinemizin kurulumunu iki kısmında size göstereceğim arkadaşlar. İstersek sanal makinemizin kurulumunu Installer Disk Image File kısmından, yani burayı seçtikten sonra ne oluyor gösterelim. Şu şekilde. Öncelikle seçtikten sonra Browse diyoruz. Bakın burada benim işletim sistemlerim var. Kurulmayı bekleyen. Hepsi ISO dosyası arkadaşlar bunlar. Bu ISO dosyalarının nasıl indirildiğini de bir sonraki derslerimizde göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak ben Windows 10 Pro'yu kurmak istiyorum arkadaşlar. Seçtim. Aç dedim. Bakın burada Windows 10 Pro geldi arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Next dedim arkadaşlar. Burada bizim sanal makinemize bir isim vermemizi istiyor. Örneğin biz diyelim ki bir şirketteyiz. O şirketteki makinelerden birini oluşturmak istiyoruz. Bir sanal makine oluşturmak istiyoruz. Bir muhasebe departmanına ait bir sanal makine olduğunu düşünelim. Şöyle şu şekilde PC 01 diyelim. Muhasebe PC 01 makinesi olsun bu makine. Kullanacağı bir makine. Devam edelim. Next dedik. Next dedikten sonra arkadaşlar burada iki seçenek çıkıyor karşımıza. Alttaki olanı işaretliyoruz. Zaten default olarak burası geliyor. Burada sizden sanal makinenizin sizin kendi fiziksel cihazınızdan sanal makinenize ayırmak istediğiniz kaynak kısmından bahsediyor arkadaşlar. Yani kısaca bahsetmek gerekirse siz kendi fiziksel cihazınızdan sanal makineye bir kaynak oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Depolama kaynağı 60 GB default olarak geliyor.
Yeterlidir. 60 GB oluşturabilirsiniz. Tabi bu sizin isteğinize bağlı olarak daha sonrasında düzenleyebiliyorsunuz. Fakat düşüremiyorsunuz arkadaşlar. Ancak yükseltebiliyorsunuz depolama alanını. Kendi fiziksel cihazınızdan paylaştığınız kaynak bu arkadaşlar. Yani sizin 500 GB'lık veya 1 TB'lık hard diskiniz varsa onun içerisinden 60 GB'lık bir kaynak ayırmış oluyorsunuz kendi sanal makinenize ve bu sanal makineler açık olduğu sürece bu kaynağı kullanıyor arkadaşlar diyelim. Devam edelim. Next diyoruz. Bakın burada bize bir Customize Hardware kısmı var. Bu kısım geliyor. İsterseniz bu kısımdan şöyle şu şekilde girip sanal makinemize biliyorsunuz ki sanal makinemiz oluşturacağımız sanal makinelerinde bir RAM'i, işlemcisi, depolama alanı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar olmadan makinemizi çalıştıramayacağımız için default olarak VMware Workstation'ın bize sunduğu kısım burası. 2 GB RAM, 2 GB çekirdek olarak, 2 çekirdek olarak size tahsis ediyor arkadaşlar default olarak. Ama isterseniz bunu sonradan sanal makineniz kapalı durumda iken, makineniz yani işletim sisteminiz kapalı durumda iken bunları değiştirebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz veya azaltabiliyorsunuz. Depolama birimi gibi değil arkadaşlar. Depolama birimini sadece arttırabiliyorsunuz. Şimdi buradan şu şekilde ben genel olarak kullanacağım makinelerde çok ağır işlemler yapmıyorum. Dolayısıyla da 4 GB RAM, 1 GB, bir parçada çekirdek benim işimi görür arkadaşlar. RAM'i fazla vermemin sebebi biliyorsunuz arkadaşlar, işletim sistemi RAM üzerinde çalışıyor. Dolayısıyla da RAM'in düşük kalması durumlarında biraz makinelerimiz kasabiliyor, donabiliyor. Benim tavsiyem minimum 2 GB kullanmanız ama daha rahat kullanım için 4 GB'a çıkarabilirsiniz. Çekirdek ise bir tane yetiyor arkadaşlar. Close dedim, kapattım. İstersem bunu daha sonra tekrar ayarlayabileceğim. Burada bakın bir seçenek var. Bunu işaretlerseniz finish dedikten sonra sanal makinenizi otomatik olarak çalıştırıyor. Ben böyle bir şey şu an için istemiyorum. Çünkü üzerinde birkaç işlem daha yapmak istiyorum, göstermek istiyorum. Finish dedim. Ve şu anda sanal makinemi oluşturuyor arkadaşlar.
Bakın, gördüğünüz gibi burada muhasebe PC01 sanal makinem oluştu. 4 GB RAM'i var. Bir işlemcisi var. Bir çekirdek. 60 GB hard diski var. Ve CD DVD kısmında bunlar da aynı birer fiziksel makine gibi arkadaşlar. Evet, sanal makine fakat bir CD DVD takabildiğimiz yer var. Ve burada da ben Windows 10 Pro işletim sisteminin ISO dosyasını otomatik olarak başlangıçta taktım arkadaşlar. Ve burası geldi. Şimdi bir de diğer tarafta burayı kapatabiliriz. Sanal makinemiz burada duruyor arkadaşlar. Bir kuruluş şekli daha var. Onu da göstermek istiyorum. Tekrar Create a New Virtual Machine dedim. Next dedim. Burayla oynamıyoruz. Biz bir önceki kurulumumuzu buradan yapmıştık arkadaşlar. Direkt olarak ISO dosyamızı CD DVD'nin içine atmıştık, yüklemiştik. Ama henüz herhangi bir Windows işletim sistemi kurulumu yapmadık. Hazır bekliyor arkadaşlar sadece. Bir de burada şöyle bir seçenek var arkadaşlar. Diyor ki "I will install the operating system later." Sonra yüklemek istiyorum. Ben sanal makinemi oluşturmak istiyorum. Fakat içine işletim sistemi yükleyeceğim işletim sistemine daha sonra karar vereceğim. Belki server işletim sistemi kuracağım. Belki Linux kuracağım. Dolayısıyla da bunu işaretliyorum. Herhangi bir ISO dosyası seçmesini, yani aslında kendi makinenizdeki CD DVD kısmına hiçbir şey koymadan ilerletiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Herhangi bir işletim sistemi içerisine koymadım arkadaşlar. Next dedim. Bakın, burada soruyor. Microsoft Windows mu, Linux mu olacak diyor. Soruyor. Burada hazır seçili olarak gelmiş. Seçili olarak da gelmeyebilir. Mesela Windows Server işletim sistemi kuracağımız zaman şurada 2022 işletim sistemini kuracağız. Windows Server. Bunu seçeceğiz. Burada ama biz şu anda Windows 10 işletim sistemi kuracağımız için Windows 10 64 bit seçeneği tıklıyoruz arkadaşlar. Devam ettim. Buradaki seçim çok önemli arkadaşlar. Şu kısımda yanlış yaptığınız takdirde örneğin Microsoft Windows'u seçtiniz ve buradan farklı bir kısım seçtiniz. Ama daha sonra Windows 10 işletim sistemini yüklemek istediğinizde yüklemeyecektir, izin vermeyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla hangi işletim sistemini yükleyecekseniz onu seçeceksiniz. Windows 10 64 bitlik kısmı seçtim ben. Next dedim. Bakın, burada yine sanal makineme bir isim vermemi istiyor. Bu da bizim reklam departmanımızın bilgisayarı olsun. Şu şekilde rek diyelim. PC 01, pardon, 01, şu şekilde. Reklam PC01 bilgisayarımız. İsim verdik. Next dedik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 60 GB'lık yine default olarak bize bir hard disk kısmı ayırdı arkadaşlar. Kendi kaynağımız, kendi fiziksel makinemizin kaynağını buraya ayırmış oluyoruz. Next diyoruz. Devam ediyoruz. Dilersek bunu arttırabiliriz veya düşürebiliriz. Ben next diyorum. Değiştirmiyorum. Bakın burada bir önceki aşamada ne yapmıştık? Customize Hardware demiştik. Buraya girip buradan istediğim şekilde kendi donanım kaynaklarımı ayırabiliyordum. Fakat bu sefer bu şekilde yapmayacağım. Hem bunu da görmüş oluruz. Bu şekilde yapmayacağım. Devam edeceğim. Kendi default ayarlarıyla bana kaynaklarımı versin istiyorum. Finish diyorum. Evet, bakın geldi. Reklam PC 01. Şimdi burada ayrımı görelim. Arkadaşlar bakın burada CD DVD kısmı boş. Çünkü neden? Ben sanal makinemi oluşturduğum esnada herhangi bir ISO dosyası içerisine koymadım arkadaşlar CD DVD kısmına. Fakat muhasebedeki bilgisayarda hazır olarak bekliyor arkadaşlar. Burada bir Windows 10 Pro işletim sistemi bekliyor arkadaşlar. Şimdi bu reklam PC 01 üzerinde kurulum esnasında default gelen kaynakları kullanmıştık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan değiştirebiliyoruz istersek. Nasıl değiştiriyoruz? Makinemiz kapalıyken, açmamışken açılış kısmı şurası arkadaşlar. Power on this Virtual Machine ya da buradan seçili haldeyken şuradaki Startup tuşuna basabiliyoruz. Ya da buradan sağ tıklayıp Power kısmına gelip Startup Guest diyebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle kapalıyken makinemiz Edit Virtual Machine Settings'e giriyoruz arkadaşlar. Girdik ve buradan bakın kaynaklarımızı ayarlayabiliyoruz. Buradaki PC'mizin nerede bakalım şuradaki ayarlamalarda görüyoruz. Bakın neler seçmişiz. Şurada şöyle reklam PC1 İstersek buradan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Kuruluma başlamadan önce, işletim sistemi kurulumuna başlamadan önce. Bakın burada dosyayı gösteriyor. C'nin altında sanal makinelerin altında reklam PC 01 diyor. Şimdi biz buradan tekrar bir kaynak düzenlemesi yapalım. Ben 4 GB RAM istiyorum. Bir tane de işlem çekirdeği istiyorum. Bana yeterli. Arkadaşlar şimdi buraya kadar sanal makinelerimizi oluşturduk. Fakat bu sanal makinelerimizin dediğim gibi kurulum dosyalarının bir lokasyonu var demiştim. Onlar da nerede? Şöyle Edit Preferences, bakın şurada sanal makineler. Zaten sanal makinenin üstüne geldiğiniz zaman bakın burada alt kısımda çıkıyor arkadaşlar. C'nin altında, sanal makinelerin altında reklam PC01 olarak. Ben bunları görmek istiyorum. Dolayısıyla da C'nin altına giriyorum arkadaşlar. Şöyle Geldim. Bakın burada sanal makineler isimli bir klasörüm var. İçine girdim. Bakın oluşturduğum sanal makineler, şöyle göstereyim size. Sanal makineler burada muhasebe PC01, reklam PC01 olarak kurulum dosyaları buraya yüklenmiş halde görüyorum arkadaşlar. Bu kurulum dosyalarıyla ilgilenmiyoruz, uğraşmıyoruz. İçerisine herhangi bir dosya alıp çıkarmıyoruz. Gerek yok. Şimdi kurulumu yapacağız. Kurulumu göstereceğim arkadaşlar, nasıl başlatacağımızı. Fakat ondan önce bir tane daha sanal makine hızlıca oluşturmak istiyorum. Hem pekişmesi açısından. Bu sefer de şuradan oluşturuyorum arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. New Virtual Machine diyorum. Aynısı, hiçbir farkı olmayacak. Next diyorum. Sonra yüklemek istiyorum diyorum işletim sistemimi. Devam ediyorum. Windows 10 yükleyeceğim diyorum. Microsoft Windows seçili. Devam ediyorum. Next diyorum. Buna da İK diyelim arkadaşlar. İK PC 01. Next dedim. Bakın 60 GB'lık default olarak bir hard disk alanı ayırdı. Next dedim. Hiçbirisiyle oynamayacağım. Finish dedim. Yeni bir sanal makinemiz daha oluştu arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Biz bazen sanal makinelerimizi silebiliriz. İhtiyaç kalmayabilir. Buradan kaldırmak isteyebiliriz. Gözümüzü yorsun istemeyiz. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Bakın şuraya giriyoruz. Sanal makinenin üstüne sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladıktan sonra bakın isterseniz burada ismini değiştirebiliyorsunuz sanal makinenin. İsterseniz buradan başlatabiliyorsunuz. Buradan ayarlamalarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Change Hardware kısmına girip buradan belli ayarlamalar yapabiliyorsunuz. İlerleyen süreçlerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan ben bu makineyi silmek istiyorum arkadaşlar. İhtiyacım kalmadı. Remove dedim arkadaşlar. Remove dedim. Bakın buradan sildi. Ancak bakalım bizim sanal makineler klasörümüzden kaldırmış. Geldim. Sanal makineler klasörüme geldim. Bakın burada IKPC01 duruyor arkadaşlar. Biz buradan sildikten sonra bizim sanal makineler klasörümüzde arkadaşlar bu bulunmuyor. Özür dilerim. Buradan sildikten sonra IKPC01 klasörü hala burada kayıtlı duruyor arkadaşlar. Dolayısıyla da bu sanal makineye ait tüm izleri silmek istiyorsak buradan silmemiz gerekiyor. Mesela ben şu anda IKPC01 olarak tekrardan bir sanal makine oluşturmak istediğimde beni uyarıyor arkadaşlar. Senin IKPC01 isimli bir sanal makinen var. Burada ikincisini kuramazsın diyor. Asıl kurulum dosyası burası olduğu için buradan da mutlaka kaldırmak gerekiyor arkadaşlar. Ben bunu siliyorum. Sildim.
Şimdi kuruluma geçelim arkadaşlar. Her iki makinemizin de kurulumunu aynı anda yapabiliriz. Burada Power dediğimiz zaman kurulum başlayacak arkadaşlar. Bakın şimdi burada size bir şey göstereceğim. Bakın şu anda benim mouse'um arkadaşlar kendi fiziksel makinemin üzerinde. Ben burada el işareti çıktığı yerde tıkladığım anda mouse'um tıkladım. Şu an sanal makinenin içerisindeyim. Sanal makinenin içerisinden tekrar kendi fiziksel makineme dönebilmem için arkadaşlar, tekrar şu şekilde kendi fiziksel makineme dönebilmem için bakın sol alt köşede to return to your computer press Ctrl Alt yazıyor arkadaşlar. Ctrl ve Alt tuşlarına basıyorum. Tekrar kendi fiziksel makineme döndüm arkadaşlar. Kurulum esnasında ilk ekran geldikten sonra sanal makinenin içine girip hızlıca klavyemizden bir tuşa basıp kurulumu başlatıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı kaçırmayalım. Önemli. Yetişelim. Hızlı olalım. Şimdi bunu kapatıyorum. Kapatmanın da şöyle şuradan kapatabiliyoruz arkadaşlar. Shutdown diyebiliyoruz. Restart kısmı var. Power off kısmı ise fişi çekmek gibidir arkadaşlar. Hani böyle masaüstü bilgisayarlarında fişi çekerseniz direkt olarak güç kesildiği için kapanır. Onun gibi düşünebilirsiniz. Genel olarak shutdown kısmını kullanıyoruz. Kapattım. Tekrar başlattım arkadaşlar. Ekran açıldı. E simgesi geldi. Makinenin içerisine girdim ve bilgisayarımdan, klavyemden bir tuşa bastım arkadaşlar. Kurulum başlıyor şu anda. Windows 10 işletim sistemi kurulumu başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kurulum ekranı geldi. Bu sonraki aşamalarda bu kısımları, kurulum kısmını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Normal kendi fiziksel bilgisayarımıza sanki bir işletim sistemi kuruyormuşuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen aynı şey zaten diyelim. Bir sonraki makinemizde, oluşturduğumuz makinemizde de işletim sistemimizi kuralım arkadaşlar. Geldik. Bakın bunu da direkt olarak zaten CD'de vardı arkadaşlar. Çalışan makine bakın burada yanında bir yeşil bir play simgesi olur. Çalışan makineyi buradan görebiliyoruz. Reklam PC01 makinesi ise şu an kapalı arkadaşlar. Kapalı olan makine biliyorsunuz ki başta kurulum esnasında CD DVD kısmına ISO dosyası yüklememiştik arkadaşlar. Burası boş şu anda ve bizden bunu yüklememizi isteyecek kurulum esnasında. Bakalım tekrar bir de bunu başlatalım. Başlattık. Tamam. Yes dedik. Makinenin içine girdik.
Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey bulamadı arkadaşlar. Çünkü biz bunu göstermek istedim size. Bunun CD DVD kısmı boş arkadaşlar. ISO dosyasını arıyor ama bulamıyor kurulum yapabilmek için. Bunu şöyle şu şekilde de kapatabilirim. Kapattım. Geldim. Tekrar makinenin üstüne. Buna bir ISO dosyası CD DVD kısmına atmam gerekiyor arkadaşlar. Geldim, tıkladım. Bakın burada CD DVD kısmında Use ISO Image File kısmı var. Buraya tıkladım ve Windows 10 Pro işletim sistemini seçtim arkadaşlar. Kendi bilgisayarıma indirdiğim Windows 10 Pro ISO dosyasını seçtim. OK dedim. Ve artık gördüğünüz gibi CD DVD kısmında bunun da Windows 10 Pro işletim sistemimizin ISO dosyası mevcut arkadaşlar. Şimdi bunu da başlatalım. Bakın buradan da girebiliyoruz. Edit Virtual Machine Settings'ten de girebiliyoruz. İstersek buradan seçip şu kısımdan da ISO dosyamızı seçebiliriz. İstersek burada herhangi birinin üstüne kapalıyken tıkladığımızda direkt olarak o menü açılıyor. Mesela hard disk'e tıkladım. Hard disk kısmı geldi. İşte işlemci kısmına tıkladım. Direkt olarak işlemci kısmı geldi. İstersek buradan da aynı kısma gelebiliyoruz. Tek tek menüler arasında geçiş yapabiliyoruz arkadaşlar. Gelelim Reklam PC 01'e geldim. Artık ISO dosyamızı CD DVD kısmına taktım arkadaşlar ve makinemizi çalıştırdım. Makinemiz çalıştıktan sonra el işareti geldi. İçerisine girdim. Sonrasında klavyemden bir tuşa bastım. Biraz hızlı olmak gerekiyor burada. Klavyemden bir tuşa bastım ve ben şu anda sanal makinenin içerisindeyim. Mouse'um şu an sanal makinenin içerisinde. Şayet mouse'umu sanal makinenin içerisinde değil de kendi fiziki cihazımın üzerinde kullanmak istiyorsam Ctrl Alt'a bastıktan sonra kullanabiliyorum arkadaşlar. Şu an sanal makinenin içerisindeyim. Buradan kuruluma devam ediyoruz arkadaşlar. VMware sanal makine oluşturulması böyle. Kurulum kısmını da zaten sizlere bir sonraki derslerimizde bahsedeceğim arkadaşlar. Kurulum nasıl yapılır? Bakın burası da aynı şekilde duruyor arkadaşlar. Kuruluma henüz başlamadı. Yani aslında bu sanal makinenin içerisinde şu anda herhangi bir işletim sistemi kurulu değil arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.